Sorun ne Mahir? Hala oyundaki öpüşme meselesi mi?
Bilmiyorum. Anlamıyorum.
Fazla yakınlaştığımızı mı düşünüyorsun? Mesafe mi koymak istiyorsun? Sorun bende değil sende mi?
Bak. Burçin. Sen, sen akıllı bir kızsın. Önünü görüyorsun. Bak ben seni ilk gördüm. Kendim bıraktım. Aşık oldum. Ama sonra başka hikaye çıkınca çok kırıldım Burçin. Çok kırıldım. Benim sana güvenim yok. Yok. Okey, tamam. Baştan deniyoruz. Başladık. Ama ben toparlanamıyorum.
Sen Hülya'ya aşıksın Mahir. İşte senin sorunun tam olarak da bu. O yüzden de hiç kimseyle yakınlaşamayacaksın. Ama biliyor musun? Sen onun umurunda bile değilsin.
O benim arkadaşım. Kardeşim. Ailem. Biliyor musun? Verstehst du? Kız ben evli kadın sevmem. Bunu da mı bilmiyorsun? Ama bence Burçin, burada kendimizden konuşalım değil mi? Biz niye devam etmeyeceğiz? Biz niye bittik? Bence onu konuşalım.